Herkese selam gençler, ben SİLAHÇI. İlk basketbol <clears throat> arena videomuzu çekiyoruz. Umarım iyi geçer. Eğer küçük hatırlatmalarım var. Kana like at. Bu videoya en az bin like bekliyorum. bin. bin like atarsanız çok mutlu oluruz. Bir de abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hadi gelin videomuza başlayalım. Biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Normal bu. Umarım kaybetmeyiz. Çünkü gördüğünüz gibi ben birinci sıradayım. En baştaki benim sıralamada. İşte böyle. <clears throat> Hadi, hadi sana. Ben bunu çok severek oynadığım bir oyun. Bu arada arkadaşlar basketbol arena bizim sponsorumuz. Sponsorumuz olduğundan dolayı ona çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biraz uzun sürebilir bu ama oynama kısa sürecek arkadaşlar. Oynadıktan sonra videoyu otomatikman bitireceğiz. Hı. Şimdi geldi mi? Ve geldi. Rakibimiz geldi. Evet, rakibimiz geldi ve Heh. Vah. İşte bu. iki iki durum arkadaşlar. Tam bot. O buzlanma yapmamın sebebi işte buydu. Biraz iki adım öne geçmekti. Ben buradan bile atarım arkadaşlar ya. Gördünüz mü adam nasıl hemen önüne çengele geçti. Bu işte bu. Biraz daha. Ve evet bu. Evet. Üç adım farkla geçmem gerek buna.
Arkadaşlar bakın şimdi ben bir numara yapacağım. Benim böyle yaptığımda sürekli şansım tutuyor arkadaşlar. Şansım iyi tutur lan. Oha. Fena güzel bir hamle yaptı aslında. Bir. İyi, hadi hadi. Arkadaşlar canım az olunca ve bu. Evet. İyi hadi. Ah, çok az kalmıştı ya. Geç geç. Of, nasıl ya? Bir kadınla kurtuldu abi top. Biz kazandık. Adamlara bir dil çıkartayım da. Evet, biz de bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Mutlu kalın.